M C yayını zannettiniz, bir an C S yayını oldu. Sürpriz. Hoş geldiniz. Artık misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş.
Ay.
Sağlık olsun arkadaşlar. <laughs> Her katılana bir çikolata var bu yayında. Ananı avradını, elime bıçak aldığımda geldi. Ay.
Ya o beni blokluyor ya
Arkadaşlar.
Bu ne bombası lan bu?
şey.
Okuyamıyorum. Ha, sismiş.
<laughs> Ne bombası acaba bu ya?
Ne bileyim, Pav adlı oyuncunun bir şeyler bir şeyler yazıyor.
<laughs> Her şeye, her şeye benziyor. Artun tam bombanın üstüne sisi at çöz. Bak en güzel taktik. O kadar ebesini onu atarsan. <laughs>
Abi nereye bakıyorsun abi sen ya?
Aha.
Bayağı iyisin ha.
Aha.
Adam. Sniper var. Abi.
Adam beni gördü, direkt zıpladı havaya tavşan gibi. Tamam, toplan etrafına.
Dur abi.
Hemen kabile dansı. Aha. Vallahi iyidir Doğuş'um ya, seni sormak lazım. Aa o.
Yukarıda o da.
Vurdun mu la?
Sıkıştır sıkıştır.
İyi, ne kadar iğrenç bir oyuncuyum.
Bilal taktiği.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ay par <laughs> Pardon.
Abi sen ne yapıyorsun?
Yanlış istihbarat. Bir daha, bir daha, bir daha, bir şans daha ver hadi. Bu sefer vur. <laughs>
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar. Hadi Artun. Canı az olması lazım. Helal.
Oo. Aynısı lan bu.
Aynısı değil o, A W P değil ki. Sen dandik A W P al.
Aa ne?
<laughs> Tabii oğlum.
Aa, bu A W P değil mi?
Bana keşi verir misin?
O A W P de yani A, A W P, A W P'nin küçüğü o.
Please A K drop. A K drop.
Nasıl ya?
Aynen. A W P'nin ufağı o.
<laughs> Abi bu şey lan bin yedi yüzlük olan, Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Tamam, tünel altı boş. B'ye gidiyorlar. Yüksek hepsi, hepsi de hepsi, dikkat et. Kanka bir çıkaydım amına koyayım ya. Hemen öyle vurulur mu kardeşim, aklım çıktı. Oğlum yanıyorum Muhammed. Üfle lan. Ignite attı pezevenk. Kanka ölmen lazım.
Şey gözükmüyor ki ya.
Heh, teşekkür ederim. Pitte adam var. Palas'ta da adam var. Dikkat edin.
Gel rush.
O bomba götüne girsin. Abi bana salsana kili.
Bak bak İbneye bak İbneye Ka- koşup kurmuş bir de. Neredesin maymun? Ses ver. Ananı avradı. <laughs> Nereden çıktı bunu korktum herif. İnsan, insan oraya kurup tamam mı? Bizim oradan geldiğimizi bildiği için mutfağa gitmesi lazım. Bu mal arkadaşlar. Böyle oyuncu olmaması lazım. İşte üç yüz I Q düşünmediği için gidip oraya saklanıyor geri zekalı.
B B B B.
Iy.
Tamam B olduğunu anladık. Brr.
Kanka büyük de o kadar değil. Nerede diğer Angut? Beleş A W P'de buldum. Bak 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 şurada değil mi? Geliyor. Güm.
Brr.
Kobe. <laughs>
Abi hack misin ya?
Yemin ediyorum ya.
Абоба.
Arada bir N B A oynamanın faydaları arkadaşlar, gördün mü?
Abi sana noob diyor bu arada.
Дабы.
Imposter hassas.
Дабы.
Hadi koçum çıkar kafayı.
Дробовика.
Çünkü bir gözümü kapatıyorum. Kesiyorum ananı avradını. Kaç. Kaç.
Дробовика.
Rus. <laughs> Hiç durmak yok. Bombayı bıraktım arkaya.
Adam orada oğlum ha.
Koşuyoruz şimdi. bir iki üç koş. Rush'la. Merdivende adam var. H S attım birine.
Pingim sıçtı.
İkinci. İkinci H S. Üçüncü H S. Devam ediyorum.
<laughs> O maşallah.
üç, dört, beş. Sağdan adam geliyor. Kokusunu alamadım. Soldan geliyor bu sefer. Üstten sağ sol yukarı. Davay davay aşağı in. Atla bakayım pezevengin evladı.
O da orada, o da orada.
Bekliyorum dur. Üf, oynadım lan. Kanka siktir git. Aklım çıktı amına koyayım. <laughs>
Brr.
Abi aldık ya. Tertemiz tabanca elinde dört kill.
Aklıma vurdum, pingim düştü.
Öf. Kanka öyle bir şey yok. Aman ya Rabbi. Onu az önce çalacaktın. Şimdi değil. Kanka sıkıştırdın, göt göte girdik burada.
Bombayı kurduk mu? Kurmuşuz. Tamam, güzel. Biri Negev'le geliyor. Hangi pezevenk o? Kanka o ne?
Neydi? Sen de gel. Sol yanım. Nerede bizim Batu?
Arka arka.
Parlanıyorum. Ses kasıyorum. Hasan bir H S yiyeceğim gibi geldi ama.
Kim götümü elledi benim?
Ananı avradını nereden biliyorum bak. Bak gördün mü Muhammed? Demek ki ben gitseydim ben H S yiyecektim.
Arkadaşlar çok güzel, hoş da.
Oo.
Allah'ım.
Adam adam Odin almış.
Allah'ım süzgeç. Faker yarrağı yiyecek şimdi. Arkadaşlar ne olur acımasız olmayın.
Oradan geri döneceğim mecbur.
Ananı avra. <laughs> Nereden yedim acaba? Çok merak ediyorum.
Bu nasıl adam? Ya kaç vurdum ya? elli iki vurmuş.
Muhammed gidiyor gibi yapıp gitmiyoruz. Evet sen gidiyor gibi yapıyorsun herhalde. Ben de vuramıyor gibi yapıyorum sanırım. O da olabilir. A geliyor. Oğlum dünya dönüyor ya. Sürpriz. Sana da sürpriz. Sana da sürpriz. <laughs>
Oo. Maşallah.
Kanka hile açmadım yemin ederim. Sana da sürpriz. Ahmet çaldın dörtte dördümü ya. Ver gazı. Güzel. Çok güzelsiniz. Şöyle sallasam adamın ağzına gelir mi acaba? Tabii böyle olmaz. Ama bana A W P gelir. Bir şey geldi bana. Ne geldi? Ha keleş gelmiş. <laughs> Ha. Lan. İşte lan. Çocuk buraya gel bakayım.
Abi duvarlarda saklanıyor.
Aldım birini. Bak bak diğeri sağda sağda mid tarafında. Şey, short'ta.
Nasıl ıskalıyor ya? Ne alaka?
Iiii, Allah kahretsin beni.
Öf.
Nerede diğer öküz? Arabada değil mi? Ya da short.
Yok, side içinde, o side içinde. Adamı side içinde gördüydüm.
Oğlum adam ne ara mutfaktan geldi? <laughs>
Adam arkadan çıkmış.
Adam side içinden mutfağa yürümüş demek ki.
Ha.
Hile. Aa!
Mid'de hepsi.
Aynı hepsi mid.
Biri de tünelden geliyor.
Nasıl la?
Nasıl ya?
Bir hentai seviyorum.
Yarrağıydık ya. Millet vursa yemin ediyorum H S gelir. Bana hiçbir bok olmuyor.
Aga be.
<laughs>
Abi ben bir kere
Kanka onu nasıl yemezsin ya?
Abi.
Bunu da yemedim bak. Allah belanı versin senin.
Anlamadım.
Arka geliyor.
Iiii!
Arka geliyor.
Gelmesin.
Yine mi? Hayır.
Artun gelmesin. Gelmesin. Allah! <laughs> Ortalık karışıyor.
Nasıl öyle bir şey yaptım la ben?
Bir anda ko- Ya nasıl yemez? Allah'ım nasıl kadar kötürüm bir insanım ya.
Aga be.
Oğlum yok.